Selam arkadaşlar. Bugün on dokuz Aralık Pazartesi günü. Bugün yedi saat kırk beş dakika kadar çalıştım. Sabah iki bin on yedi ALES Sonbahar sözel kısmını çözdüm. Ardından Mert Hoca'dan iki videom kalmıştı A Y T Matematik'te konu anlatımda. İntegralden. O iki videoyu izledim ve A Y T Matematik'in konu kısmını tamamen kapatmış olduk böylece. üç T'den sorularım kaldı. Onlar da biter herhalde bu hafta. Ondan sonra T Y T Kimya'dan Görkem Hoca'dan iki video izledim. Gazlar konusunu. Bir de doğa ve kimya diye kısa bir ünite var ya. Ora, o, iki, o konuyu izledim. Yani şu an onuncu sınıf kimyasına geçtim şu hesaplamalar, işlemlerin olduğu yere. Oraya başlayacağım yarın. Sonra bir buçuk saat ALES sayısallardan soru çözümü yaptım. Sonra hız ve renkten bir tane T Y T sosyal denemesi. üç T'den de bir tane T Y T fen denemesi attım. Ardından da akşam biraz önce de üç D A Y T matematikten iki test integral, integralden iki test çözdüm. Ve günü böylece kapattım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.